Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün kendime anlatacağım böyle. Daha YouTube'a yeni başlıyorum. Daha yeniyim. 8 yaşındayım. İki tane ablam var. Tamam mı? Onlar ikisi 18 jaar. Matematikim iyidir. Sadece ben Nederlands'a biliyorum. İngilizcem çok değil. Little bit. Anladın mı? Little bit yani çok çok değil. Zaten Türkçem çok iyi. Nederlands'ım da iyi. Tamam mı? Flamanca. Ve Little Big English. Tamam, şimdi kendimi anlatayım. Benim adım Sayit. Tamam mı? 8 yaşındayım. Biri beni korkutursa küfür edebilirim. Ama çok da korkmam. Ben bugün kendimi anlatıyorum. Ama bu böyle bunu ben YouTube'a yollayacağım. Bu böyle video gibi olmayacak. Böyle anlatıyorum böyle kendimi. Ben her şeyi yapacağım sizin için. Yeter ki biz 1 milyon abone olalım. Ve iyi like atın. Ben sizin için her şeyi yapacağım. İsterseniz 100 şey yapayım. 100 saat trampoline kalırım. Sizin için bak. 100 saat, 100 saat tam olarak 5 gün. 5 gün o trampoline kalırım sizin için. Bakın şimdi ben ne tarz videolar çekeceğim. Yemek videoları çekebilirim. Ve 24 saat videolar, korku videoları. Oyunlar oynayabilirim. Ben bayağı bir iyiyim oyunlarda. Ben vlog da çekebilirim. Yani ne istiyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda ben sizi okuyacağım. Tabii ki ben okuyamayacağım çünkü ben 8 yaşındayım. Benim ablam destek oluyor. O yüzden ablamla beraber okuyacağız. Abone olmak ve like atmayı unutmayın. Çok iyi videolar çekeceğim. Bay bay.